Selamlar. Ahtapot Paul'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün sevgili Eren Star'la birlikte Cuma ve Cumartesi maçlarını değerlendireceğiz. Hoş geldin Eren.
Ben hoş buldum. Mutlu geldim.
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
E, Berbat bir çarşamba günü. Toplu bir berbatlık mevcut.
Kesinlikle.
Bugün az da olsa toparlar gibi olduk ama banko gördüğümüz Fiorentina ve Ferencvaros uzattı. Şu an ikisi de penaltılar, penaltı mücadelesi veriyorlar.
Evet.
Bakalım inşallah ikisi de elenir. Ee, bu sefer girişi ben şey yapayım arkadaşlar.
Tabii.
Ee, yüz elli beğeni, en az yüz elli beğeni. Aynı şekilde yorumlarda sağa kaydırdığınızda hype tuşuna basarsanız haftada üç hakkınız var. Çok makbule geçer. Hafta sonu daha iyi, daha bomba gibi geliyoruz.
Evet.
Yakın zamanda Instagram'da bizi takip edenlere de bir sürprizimiz olacak. Bakalım o da planlar mevcut bir şeyler. Hayırlısıyla bir şeyler düşünüyoruz ama beğeni, hype, abone olma, Instagram takibi unutmazsak çok iyi olur.
Aynen.
Şimdiden teşekkür ediyoruz. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Keyifler yerinde. Beşiktaş'ımız güzel bir galibiyet aldı. beş gol yine. Mutluyuz. Beşiktaş adına her şey güzel gidiyor.
Selam olsun. Aynen öyle. Tek isteğim şu anda Beşiktaş için.
Başlayalım mı tahminlere?
Beşiktaş için bir şey istiyorum. Yani üç Eylül şurada dört yani otuz otuz bir bir iki dört günüm var. beş günüm var. Hasan Arat Başkanıma sesleniyorum. Bu tamamen taraftar olarak bir sesleniş. Videodan alakasız. Abi hoca kimi istiyorsa artık iki tane mi üç tane mi Avrupa şeyine yetiştirin lütfen. Tamam, Gabriel'i alıyorsanız alın. Bir tane de sol bek alın.
Hı hı.
Artık kim kalıyorsa paranız varsa da bir orta saha mı artık sol kanat mı birini yine alın yani. En az üç tane bekliyorum ben. Hayırlısı başlayabiliriz.
Evet.
Sen başla bu sefer.
Tamam, ben başlıyorum. Ee, Inter Atalanta maçıyla başlayacağım. Cuma gününün tahminlerinden. Ee, yarın Erhan'dan şöyle bir mesaj bekliyorum. Abi Atalanta ilk yarı gol atar, mükemmel oran diye bir grubumuza mesaj bekliyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
iki yirmi sekiz oranı var çünkü.
Abi ben değerlendireceğim ya.
Değerlendirilir ya. O kadar tutmuş.
Abi abi kasayı gireceğim ya.
<laughs> Geçen Juventus maçında gelen şey acayip.
Ulan Erhan.
Neyse, konuşmayalım. E konuşabiliriz de. Ya ben burada açıkçası ya bariz görünen bir tahmin var. K G var'a gitmek istiyorum. bir elli bir oran gelmesi lazım. Atalanta'nın gol atarı da bir otuz yedi civarı bir şeydi.
Güzel.
Gol atarı.
Ben de aynı maçı aldım. Ben farklı tahminim farklı ama arkadaşım söyledi daha doğrusu, banko görüyorum dedi. Buradan da ona selam olsun sevgili Semih Gönüllü. Selam yollarsan çok memnun olurum dedi kardeşim. Kendine dikkat et.
Tamam.
Söylüyorsun. Inter en az iki gol atar diyorum.
Vay, banko görüyor.
Evet, banko görüyor.
Güzel.
Bakalım.
İkinci tahminime geçiyorum. Norveç Ligi Oslo Lillestrøm maçı. Üçüncü kez alıyorum Oslo maçını bu sezon. Ee, iki buçuk üst diyeceğim. bir altmış yedi oranı var. Ee, çok yüksek oran geldi bana. Geleceğini düşünüyorum.
Tamamdır abi. Ben de Lyon Strasbourg'a geçtim. Yani iki üç gol bandında biter diyeceğim. Lyon yine berbat bir giriş yaptı lige. Daha golleri yok. Bu maçta atarlar mı bilmiyorum. Strasbourg'da keza Lyon'un aksine daha iyi bir giriş yaptı. Bir galibiyet, bir beraberlik. İki maçta dört gol attılar. iki üç gol bandında biteceğini düşünüyorum. Bence yenişemezler. bir bir biter de içimden geçen skor yani. Ama Lyon yani koskoca doksan dakikada kendi evinde bir tane şut çekti son maç.
Evet. Katılıyorum sana. Hani tahmin almasam da e, maçları gezdirirken hani kafadan bir tahmin verecek olsam iki üç gol güzel bir tahmin bence bu maç için. Düsseldorf Hannover maçına geçeceğim. Bundesliga iki tehlikeli. Yani şu ana kadar öyle.
Evet.
iki buçuk alt biten çok fazla maç oldu. K G var olup iki buçuk alt biten çok maç oldu. E, bir bir biten.
bir birde bırakıyorlar.
E, Düsseldorf Hannover maçı. Burada aralarında oynadıkları son altı maçın beşi berabere bitmiş. E, her türlü beraberlik olmuş. sıfır sıfır, bir bir, iki iki hepsi olmuş. E, ben burada K G var'a gideceğim. Yani en azından berabere bitmez belki ama K G var olacağını düşünüyorum.
Ben alacaktım. Hannover geçen hafta beni yatırdığı için almadım. Bir diğer Bundesliga ikiyi aldım. Regensburg Greuther Fürth maçı.
Güzel olmuş.
İki buçuk istiyorum ben o maça. Sesim bu arada biraz kısık. Maçtan kaynaklı. Her gole sevindiğimiz için böyle ağrı da var yani. O yüzden kusura bakmayın. Regensburg Greuther Fürth iki buçuk istiyorum ben de.
Son maçım kaldı. O da Fenerbahçe-Alanyaspor maçı. Alanya Lig'e çok iyi giremedi. Ee, ben burada Fenerbahçe'den bir galibiyet bekliyorum öncelikle. Ama oranı çok iyi değil. Ee, hani Fatih Tekke hazır Trabzon'da avcı sallanıyorken hafiften oraya kayabilir. Hani Fenerbahçe'ye de ters geliyor aslında, o da var. Ee, o yüzden çok ikilemdeyim.
E, aklı maçta olacak mı olmayacak mı? Ama Fenerbahçe'ye karşı her zaman bir şeyler veriyor. E, K G var oranında güzel geldi. bir yetmiş bir. Ben K G var diyeceğim o yüzden. Bir başka tahminim var. İlk on bir oynar mı oynamaz mı bilmiyorum ama Rony Lopes'i almış e, Alanyaspor. E, eski Monakolu bir oyuncu.
İsabetli şut.
E, gol ya da asist yapar demek istiyorum.
Hmm, güzel.
Bence bizim ligin oyuncusu tam. E, fark yaratacağına eminim. Gol ya da asist yapar diyor, diyeceğim.
Bence güzel tahminler. Yani seninle yayına girmeden de konuştuk. Fatih Tekke dediğin gibi kafası Trabzon'da. Bir, bir telefon bekliyor Trabzon'dan. Ama ben Trabzon yönetiminin Fatih Tekke'ye telefon açacağını düşünmüyorum. Bence yayladan birini indirecekler. Bakalım. İnş- yani seviyoruz Şenol Güneş'i falan ama inşallah Trabzon'a gitmez dediğim bilmiyorum yani. İçimden gidesi. Gel git konuşamadım da gitmesin inşallah diyeyim.
Gitmesini istemiyorsun.
Fatih Tekke aynen öyle. Fatih Tekke gitsin gidiyorsa. Fenerbahçe Alanyaspor hakkında benim bir tahminim yok. Çünkü bulamadım. Sana katılıyorum. Yani tahminim yok. Devam ediyorum. Öbür maçlarıma geçeceğim ben.
Tamam tamam.
Yapmadım tahmin ya. Yapamadım yani. Hoşuma gitmedi nedense.
Çok zor ya. Ben ben de zorlandım. Evet,
Ya Fener'i tam kestiremiyorum abi. Bir iki üç maç daha izlemem lazım Fener'i, Mourinho'yu, gelecek transferleri. Ya Amrabat'ı almışlar on üç milyon diyorlar. Verilir mi o para? Göreceğiz.
göreceğiz.
Bakalım. Ya bence İsmail Yüksek Amrabat'tan daha iyi topçu. Açık konuş. Gerçekten daha iyi.
Şaşırmam. Hiç şaşırmam. Sadece Dünya Kupası'nda izledik çünkü Amrabat'ı da.
Evet.
Kulüp kulüp.
Bugün izledim ben. Bugün izlemek zorunda kaldım bir on on beş dakika Fiorentina maçında çok kötüydü. Benim üç maçım var abi. iki maçım var pardon. Fener'i çıkarttım. Bozcik A Z Alkmaar maçı. M S iki diyeceğim. Ama oran arttırmak isteyen Alkmaar üç maçta iki gol atmış, daha gol yememiş. Ben bu maçta bir patlama bekliyorum. Maç sonu iki bir buçuk istiyorum. Ama korkanlar sadece M S ikide alabilirler.
Hı hı.
Ee, ve son maçım Venezia Toronto, Torino maçı. Toronto diyecektim. N B A'de az kaldı inşallah. Venezia Torino maçı. Baktım aralarında oynadıkları maça. Son gerçi iki bin beşe gidiyor. Aralarında oynadıkları son iki maçta iki üç gol bitmiş. Karşı gol var olmuş. Venezia kendi evinde gol bulur mu bilmiyorum ama kendi evindeki ilk maç. Serie A'da ilk iki maçında deplasmanda oynamış. Biri Lazio, biri Fiorentina. Torino'da gol atıyor. Atalanta'yı yendiler. Milan'la berabere kaldılar. Çok formdalar. iki üç gol diyeceğim.
Evet. Geçen hafta Como, Como tahminin aynı şekilde.
iki üç gol diyeceğim. Como Cagliari geldi. Skor da geldi. Bakalım.
Evet.
Öyle bir iki üç gollük yine bir şeyler yapalım. Cumartesiye daha çok güveniyorum ama onu söyleyeyim.
Ben de öyle.
Cumartesiye geçebiliriz o yüzden. Ee, Banko istemişti aslında bir takipçimiz.
Doğru gördüm, gördüm. Yani benim bankom A Z Alkmaar'ın galibiyeti.
A Z Alkmaar galibiyeti. Benim bankom da burada e, Oslo maçı ya. Oslo Lillestrøm maçına güveniyorum.
iki buçuk üst.
İki buçuk istiyorum.
Abi Norveç genelde iki buçuk üstlü gider işte ama Tromsø bu sene sıkıntı yaratıyor orada.
Evet.
<laughs> Cumartesi.
Cumartesi. Başlıyorum ben.
Tamamdır.
Ee, Konyaspor Kayserispor maçı. Düz bir tahmine gideceğim. Çünkü ben Kayserispor'un bu sezon düşeceğini düşünüyorum açıkçası.
Hı.
Ee, bir tahminim iki buçuk üst geleceğini düşünüyorum. Ee, K G var da olabilir. Ama ben M S bir diyeceğim. Konyaspor kazanır diyeceğim.
Abi iyi tahmin. Ben de bir e, diğer on dokuz on beş seansı maçını aldım. Çaykur Rizespor Kasımpaşa maçı. Ben burada karşılıklı gol var diyorum. İki takım da atar bence.
Gelir. Gelir bence de. Bir sonraki maçım Napoli-Parma maçı. E, Parma iyi başladı. Güzel döndüler e, Serie A'ya. İyi de oyuncuları var.
Evet.
Özellikle e, Romanyalı Deniz Man olması lazım. O, o çok iyi.
Doğrudur.
E, gol bulacağını düşünüyorum bu maçta da. Milan'a karşı olduğu gibi. Milan'ı zaten yendiler. K G var diyeceğim. O yüzden bence bu sene iddiada sevdiğimiz bir takım olacak Parma.
Yeni Luton Town'umuzu bulduk acaba?
Bakalım.
Serie A'nın Luton Town'u mu?
Serie A'da çok K G oldu.
Göreceğiz.
Çok beraberlik oldu. Bakalım.
Evet. Abi çok güvendiğim bir maç. Brentford Southampton maçı. Ee, maç sonu bir diyorum.
Ha, katılıyorum.
Sebebi şu. Deplasman ekibi çok kötü.
Katılıyorum.
Bakın kazanırsa mesela üzülür müyüm, şaşırır mıyım? Hem üzülürüm hem şaşırmam. Fakat çok kötüler. Hiç beğenmedim. Çok kötü kadroları da var.
Katılıyorum.
Mbeumo, Wissa ikilisi fişi çeker diyorum ben.
Katılıyorum. Ve Premier Lig'den devam ediyorum. Everton Bournemouth maçı. Everton henüz gol atamadı iki maçında da.
Evet.
Ee, ilk maç Brighton'a karşı evinde. İkinci maçta Tottenham'a karşıydı deplasmanda. Ben bu maçta Everton'dan bir kere gol bekliyorum artık. Ee, hani bir merhaba diyecekler onlar da. Bu maçtaki ana tahminim iki buçuk üst ama e, farklı bir tahmin daha yapacağım. İlk golü Everton'dan bekliyorum bu maçta. O şeytanın bacağını kıracaklardır.
Makul. Bence makul. Ben de Premier Lig'den devam ediyorum o zaman.
Hı hı.
Leicester City Aston Villa maçı. İki takım da iki maçta gol attı. Gerçi Aston Villa Arsenal'ın atamadı. Çok pardon.
Evet.
Leicester iki maçtır gol atıyor. Aston Villa Arsenal mağlubiyeti aldı. Ee, Ben de şöyle geleyim. Ana tahminim iki buçuk üst. Ben de üç gol bekliyorum bu maçta.
Evet.
Daha riskli bir tahmin olarak, riskli değil de daha oranın fazla olduğu bir tahmin olarak Aston Villa ilk yarı gol atar diyeceğim.
Leicester her maç ilk yarı gol yedi.
Evet.
Güzel. Çok banko bulduğum bir maça geçeceğim. Umarım hani bir sürpriz olmaz. Frankfurt Hoffenheim maçı. Son dokuz maçları iki buçuk üst ve K G bitmiş.
K G.
En az üç gol olmuş ve hepsi K G.
Gördüm.
üç sıfır biten yok. O yüzden kombi bir şekilde almanızı öneriyorum. iki buçuk üst K G var.
Makul geldi. Güzel tahmin abi. Tebrik ediyorum. Ben de Belçika'ya uzandım. Mechelen Charleroi maçı. Karşılıklı gol var bekliyorum ben de. Bakalım Belçika artık bir yerden başlaması gerekiyor.
Evet. Son maçım kaldı. Adana Demirspor Galatasaray maçı. Ee, ligin en zayıf kadrosuna karşı belki de oynuyor Galatasaray. Hani şu an diğer takımları düşünüyorum. Vardır belki ama hani Adana Demir kadrosu gerçekten çok zayıfladı. Ee, oyun olarak da çok bir şey vaat ettiklerini düşünmüyorum. Buradaki ana tahminim M S iki bir buçuk üst güzel bir oran olduğu için ee, hani çok garanticiler gidebilir. Farklı tahminlerim Dep iki buçuk üst. Galatasaray en az üç gol atar. Ee, dokuz buçuk üst kornerde yine klasik tahminimiz olsun. Geleceğini düşünüyorum.
Tamamdır. Benim bu maça bir tahminim vardı, yapmayacağım. Vazgeçtim. Galatasaray Adana Demirspor maçı hakkında da tahminimi söylememe kararı aldım. Son son maç sebebi güvenemedim.
Sebebi ne acaba?
Son maçım Toulouse Marsilya.
He,
Ee, deplasman bir buçuk üst.
bir şey diyeceğim.
Yani Marsilya, Marsilya bu sene Marsilya yani.
Evet, doğru diyorsun. Galatasaray'a güvenmeyin mi diyecektin?
Hayır, senin hakkında bir şey demeyecektim. Çok riskli bir tahminde bulunacaktım.
Yok yok. Hani Adana Demir hakkında olumlu bir şey mi diyecektin bilmiyorum artık.
Evet, Adana, De- Adana Demir yok, Adana Demir yarı kazanır diyecektim.
Galatasaray kazanır demeyecektin herhalde. Anladım. <laughs> Böyle güzel. Ya severiz böyle tahminleri ya.
Yani bu maç hakkında senin tarzında bir tahminde bulunayım mı?
Bunu.
Birden iki bekliyorum.
Hmm. Olur, çok makul yani.
Yani Galatasaray bir moral bozukluğuyla maça çıkar. Adana kendi seyircisi önünde golü atar. Okan Buruk kovulmamak adına. Kovulmaz da hani bir kaos, şu an bir Galatasaray'da kaos olduğu açık. Hem yönetimsel anlamda hem oyuncular Bazı oyuncular arasında Köln'ü satmışlar mesela.
Hı hı.
Kiralamışlar en azından. Ee, hem de Okan Buruk'un eleştirilmesi, Fatih Terim'in konuşulması vesaire. Okan Buruk bunu yediremez. İkinci yarıda maçı çevirir gibi bir tahminim mevcut. Yani ana tahmin olarak da şey söyleyeyim, Icardi gol atar.
Peki. Çok mantıklı. Ee, Okan Buruk Fener maçını görür gibi ya herhalde. Hani bir şey olmazsa
Kovulacağı maç olabilir mi diye düşünmekteyim.
olabilir.
Acaba mı?
Olabilir.
Sanki.
Yani çok uygun duruyor o maç.
Bakalım.
Kovulmak için.
Kadıköy'de değil mi ilk maç bir de?
Kadıköy'de evet.
Evet. Bu arada otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Buradan sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ü ve şehitlerimizi de analım.
Kutlu olsun.
Mekanları cennet olsun hepsinin.
Hepsi. Evet. Cuma, Pazar günü tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Pazar ve pazartesi maç tahminlerini.
Olmayabilirim. Olmayabilirim, onu söyleyeyim. Konuşuruz.
Ee, konuşuruz tabii ki. Ben de e, şehir dışında olacağım. Ama hani bilgisayarımı götüreceğim.
Aynen.
Bir şekilde belki çekeriz diye.
Ben telefonla gelebilirsem geleceğim.
Ya çekmemiz gerekiyor tabii pazar maçı.
Bilgisayar. Aynen aynen.
Beşiktaş ve Trabzon'un da maçları var o günlerde.
Yani Beşiktaş'ın maçının olması yeterlidir.
Öyle kesinlikle.
Neden şöyle diyeceğim çünkü bak çok özür diliyorum yine kapatamadık ama ya Beşiktaş maçı hakkında zaten hani yaptığımız tahminler çeşitli olduğu için hani Beşiktaş maçı hakkında beş tahmin veriyorsak dördü geliyor.
Hı hı. Evet.
Beşiktaş öyle bir futbol oynuyor çünkü şu anda. Hani ayrı ayrı kombinlenebilir mi bilmiyorum fakat ayrı ayrı alsanız geliyor zaten. Hani beş maç vermek yerine Beşiktaş hakkında bir maçtan beş tahmin versek geliyor. Onu demeye çalışıyorum. Trabzon'a gerek yok. Yoksa Trabzon'u küçümsediğimden falan değil. Abdullah Avcı gider. Şenol Güneş veya Fatih Tekke gelir bu arada bu maçtan sonra. Pazar günü tahmin yapacak olursam Eyüpspor kazanır derim.
Hı hı.
Bunu da söyleyeyim.
Evet evet kesinlikle. Bir de yani pazartesi şeyine baktım fikstürüne Süper Lig maçı yokmuş. Biraz üzdü. Milli araya mı giriyoruz?
Evet. Sanki.
Hmm, sanırım. Sanırım.
Pazartesi maç yok.
Aynen. Milli araya giriyoruz ve sevmediğimiz <laughs> bir döneme giriyoruz.
Çok kötü.
<laughs> Yani farklı şeyler söyleyebiliriz orada. Türkiye gruptan lider çıkar oranı bu arada iki üzerindeydi. iki sıfır iki mi?
Karadağ, İzlanda, Çekya mıydı?
Ee, yok Galler. Çekya yerine.
Galler. Doğru doğru doğru.
Yani kolay bir grup. Yani bizden her şey beklenir. Çıkamayabiliriz. İkinci falan playoff'a falan kalabiliriz. E, değişmiş galiba biraz sistem. Playoff falan gelmiş.
Hı hı.
Üst lige çıkma playoff falan gelmiş işte. E, finaller sekiz takımlı mı oynanacak? Öyle bir şey oluyormuş. Çok da önemli değil.
Allah Allah.
Uluslar Ligi hani ama söylemiş olalım. Evet, bir sonraki videoda pazar günü umarım görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Her gün saat on birde. Her, yani her video günü.
Görüşürüz.
Görüşürüz.